Merhaba arkadaşlar, Kırık Kalem'in yeni videosuna karşınızdayız. Ben Göktürk ve bugün Survivor serisini bitirdim. Multi Survival'a başladım. Yanımda Yağız var.
Merhabalar.
Dışlandı pislik.
Aa!
Keşke düşseydin kanka, daha böyle atraksiyonlu olurdu.
Kutsal. Üf hadi.
Ha, açtım chest'i.
Ya chest açalım.
Diğeri sen al.
Çekil bir.
Diğerlerini sen al kanka.
Gitti çünkü. La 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 la. Oha.
Kanka umarım köy buluruz var ya.
Beyaz ağaç mı kesiyoruz?
Hayır biz ırkçı değiliz, gel. Başı biraz gezelim.
Ben beyaz ağaç seviyorum.
İlk biraz gezelim. Aa Gopek.
Öldürme sonra sana da olur.
<laughs> Aynen öldürmem lazım.
Sürüsü var zaten burada.
Sülalecek gelirler.
Bana arkadan geliyorlar.
Aynen arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi
Ama ben asla baltayla bir insana dalmam. Su görüyor musun?
yazık.
Ee, ıslatılmış suyla.
Kafasında balta patlatmak istiyorum.
Sulu stikle.
Sitik ne lan? Bir dakika, ıslatılmış su mu dedin az önce sen? Evet arkadaşlar, Yağız'ı tımarhaneye yollamak için bağış yapıyoruz. Lütfen aşağıdaki bağış linkine tıklayın.
Git bir git ya.
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Aa! Kurda vurdum. Kurda vurdum. Yemin ediyorum kurda vurdum.
Arkana bak. Arkana bak.
Aa! Girme.
T P.
Girme. Çok güzel bir madenin yanındayım. Aa yeah.
Anam. Şans bak düştü. Kanka kurtlar geliyor. <laughs> Kurtlar geliyor.
Abi bana gelme. Maden buldum kanka gel.
Kanka bekle, kurtları dövüyorum.
Çok güzel bir maden.
E, tamam ben öldüreyim zaten hep.
Evet sen öyle.
Aynen kanka, bayağı güzel bir maden.
Ama gün saklanmak istiyorum. Ben gezeceğiz.
Ben gezeceğiz.
Biz gezeceğiz.
Gençler artık bir Deliler Hastanesi'ne atmak istiyorum, tamam mı?
Ya kafam iyi değil ya. Öf, hastayım. Kafam iyi değil, hastayım.
Sanki ben değilim. Deliler Hastanesi'ne atmak istiyorum. Bu yüzden para bağışı bekliyorum sizden.
Lan bir hafta üç, e, günde üç hafta ay günde üç hafta diyor.
Lütfen. Günde üç hafta. <laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Günde üç tane sınav olunur mu? Mal mısın? Biz öldük ya.
Oğlum günde altı tane sınav olmuş Kayseri'dekiler, biliyor musun?
Yedinci sınıf çocuğu. Düşünelim, yedinci sınıf çocuğu. Üç tane sınav olur mu?
Sen yedi misin salak?
Sana diyorum zaten. Değilim, öyle diyorum.
Kanka altı tane sınav olmuş günde bir çocuk Kayseri'de.
<laughs> Uzak. Dersleri boş.
Okulu bırakmış ondan sonra.
Neredesin? Neredesin lan?
Niye üst üste altı tane sınav olmuş biliyor musun?
Salakmıştır öyle.
Hayır. Ee, Kayseri'de bütün gün okullar tatildi ya.
Oha! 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 Oha!
Kanka bak şimdi böyle görev dağıt dağılım yapalım.
Kafayı yok kanka. Tamam.
Kaybolma.
Fuck you man.
Görev dağılım yapalım. Aa, kurtlar var, dikkat et.
Cinsel ilişki.
Ah, ah, ah. Şimdi sen oduncusun, tamam mı?
Yeah, yeah.
Şu an ben de odun kazayım. Veya ben evciyim, doğru. Evcil.
Ben beyaz odun kazmak istiyorum.
Hayır normal. Irkçılık yapma.
Ama beyaz daha güzel. Beyaz. Beyaz.
Beyaz kazarsan vallahi atarım. Şu an evin temellerini atıyoruz arkadaşlar.
Çok güzel.
Ben Allah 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 belamı versin beni.
Abi villa mı yapayım?
Dört tane şeyim vardı. Tahtam vardı, dört tane buton yaptım.
Çok becerikliysin.
Sağ ol kanka.
Ben kurtlarla birlikte selamlaşmaya gidiyorum.
Aleykümselam. <laughs>
Ben köy bulacağım.
Mum gel şuraya.
Köy işareti. Tepelendi. Aa, suyun üstüne yapacağız. Parkurluk yer.
Ya sen oraya daha atlarsın. Atlayamadın değil mi lan? Tahmin etmiştim. Ben de atlayamadım aslında.
Dur ben şuna birazcık kavga edeceğim. Ya abi ıslak su sopa yapacaktım.
Evinden ayrılma. Islak su dedi ya.
Islak sopa dedim.
Islak su diyen ilk insan.
A anlaması zıt olanlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bir oylama koyacağım. E, bu videonun sonuna. Eğer e, bu videoda daha çok geri zekalı olan Yağız mı ben mi? Onu seçeceksiniz arkadaşlar.
Ya onun yerine hangi oyunları seçelim diye sorsana mal.
Aynen. E, şunu soruyorum. Slenderman çekiyorum.
Slenderman demeyin lan.
Çekiyorum. Slenderman çekiyorum. Hatta e, ben şimdi videoları üst üste çekip günde bir atayım yoksa e, aynı anda hepsini birden mi atayım? Onu size soruyorum. E, Slenderman çekiyorum arkadaşlar. Bu videodan sonra Slenderman çekeceğim.
Ben olmayabilirim.
Sen olacaksın.
Ne ne ne.
Korku polisecek arkadaşlar.
Ne ne.
Bak yoruma yazın.
Psikolojim bozuluyor.
Arkadaşlar yoruma yazın. Yağız korkup da videoya gelmez.
Tamam geliyorum.
Gelmez.
Ama orada kapıyı açmayı buldun değil mi?
O, oraya geçtim, hayır. Evet arkadaşlar, Slender the Arrival'ın bir bölümü var. Orada böyle kapı açıyorsun, içeri giriyorsun, çığlık geliyor, onu yapıyorsun.
Kapı açma dünyanın en zor işi. Türklerin beceremediği bir iş.
Yok kanka, Kürtlerin beceremediği. Ve biz Kürtüz.
Yo biz Türk'üz.
Hayır, Kürdüz.
Türk'üz.
Kürdistan'dan gelen bir Kürtüz.
Aa beyaz ağaç kazıyorum. Lanet olsun adamım, lanet olsun.
Beyaz ağaç kazıyor dediler, geldik. Aman tanrım dedim.
Aslında.
Sokakta gördüm.
Yeah. Sokakta gördüm bir tane. Eve geldim iki tane.
Sokakta gördüm bir karı, eve geldin bin karı. Tahmin et kim? Kerane.
Çok güzel bir madendeyim. Oh yeah.
Kanka sen mesleğin ne kanka senin mesleğin ne?
Oh yeah. Gezmeci. <laughs> Çok güzel bir mesleğim var.
Gezmeci dedi arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir şeyle karşılaştınız. Gezmeci diye bir meslek varmış. Ya arkadaşlar
Ben niye sudayım? Gel buraya ahtapot seni stick. Ben şeyden alacağım.
Ahtapotu stickle öldüreceğim dedi.
Ben şey alacağım.
Ya arkadaşlar anlamıyor musunuz benim derdimi ya?
Ya boya yaparız.
Arkadaşlar senden ben çekiyorum. Başka çekmemi istediğiniz video varsa e, bana haber verin. Tek kişilik çekeceğim. Yağız'ın bilgisayarı yetmiyor fakir.
Ve saçma saçma yorumlar atmayın.
Mesela birisi demiş e, ne demiş?
Duyurularınızı e, beğenmediğiniz yönlerimizi söyleyebilirsiniz. Fakat yani bunu küfür şeklinde yazmayınız.
Küfür şeklinde yazan yok.
Tamam, ben uyarıyorum yine.
Arkadaşlar evet, buna küfür edebilirsiniz.
Evet, Erenköy.
Erenköy mü? What the fuck?
Ben yeni uydurdum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir şey uydurmuş.
Aryamak. Ben ya. Mesleğim belli.
Yeni bir şey uydurmak.
Oha. Bunu gören kaçar kanka.
Kanka sen odun kazsana.
Kazdım.
Kaç tane? Onları odun yapmayacaktın Yağız ya. Normal odun kazacaktın bana ya. Lan nefessizlik ölecekmiş.
Beyinsiz.
Sus lan, ben bu kanalın kurucusuyum.
Ben de bu klanın kurucusunun arkadaşıyım.
Ya.
Aç. Aa, elma. Elma. Ben buldum, sana vermeyeceğim.
Kanka ben YouTube YouTube'u kuran kişiyle tanıştım. Sana selam söylüyor.
Kim? Bana.
Kimde? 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 Kimde?
Kim? Kesin espri yapacak.
Selam. Selam. Sana sel yani. Aradı. Selam söyledi. Selam. İsmi Selam.
Ben buradan gidiyorum.
Kanka geçen espri yapamadım. Aslında espri bulamadım. Daha doğru söyleyeyim, yalan söylemeyeyim ben.
Espri zamanında ben ne yapayım?
Lan espri bulamadım. Uydurdum. <laughs>
Bugün bir işe kalkışmışız arkadaşlar var ya.
Aynen bugün koli taşıyorduk. Yağız taşınıyor.
Bye.
Ne ne ne.
Ya ben yine bundan odun yaptım ya. <laughs> Ağlamak istiyorum.
Allah.
Be.
Evet arkadaşlar ya. Yardım edin ya. Yardım edin. Ben bu parayı nereden toplayacağım ya?
Ay. Ye ye.
Ver itemları.
Oha.
<laughs>
Al bakalım. Al bakalım.
Bu ne oğlum?
Al bakalım.
on tane mi kazdı?
Al bakalım. <laughs> Al bakalım.
otuz bir tane.
Al bakalım. <laughs> Bir de ağaç veriyorum.
Şimdi bir de sapling verir gelir.
Le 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 le. Siyah. <laughs> I am go to school.
Dikkat et.
Ah. Ah.
Oha! Adamı öyle busladım ki. Çocuk buslandı.
Hiçbir.
Kaldı lan.
Sana bir hediyem var kankacığım.
Neymiş?
Ama söyle bakmayacağım.
Kanka çabuk e, yün bul.
Oh emin. Evet iyi.
Gider game mode'dan alır.
İyi.
Game mode'dan alamazsam bu, bu gece
Benimle evlen. <laughs>
bir düşünmem lazım.
Hadi ahtapot evlen.
Evet arkadaşlar, bir insan ahtapotla evleniyorsa o insan mıdır diye bir sorumu cevaplıyoruz. Pardon arkadaşlar, yeni aksaklık oldu. Geri geldim. What the fuck?
Nerede kalmıştık? Evlenme teklifi.
Ha, aynen, evlenme teklifinde kalmıştık.
Aa.
Hmm. Bir düşünme. Hayvan! Odun! Al kanka gel. Odun!
Geç bulmuş.
Kanka al, bir şey vurmayacağım. Gel be.
Ben koyun aramaz.
Gelmezsen gelme.
Ben koyun aramaz.
Al dedi vurdu lan. Al dedi attı.
Öldü öldü. Ya nerede bu koyunlar? Lanet olsun bu adam. Lanet olsun.
Lanet olsun bu koyun. Lanet olsun bu koyun.
Seni sevmiştim koyun.
Seni aramıştım. Ama telefonuna cevap vermedin.
<laughs> Öl ya. Hele hele. Koyun.
Kanka e, şeyin selam var. Erol'un selam var.
Neyi?
Erol.
Gidecek eroin diyecek.
<laughs> Ya. Erol'un selam var.
Tam.
Hangi Erol'de?
Hangi eroin?
Profiterol. Ah! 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 Ah!
Ay yumurta.
Yumurta mı? Yeah! Kanka çabuk çabuk bul, akşam oldu.
Kafanı kıracağım. Hayır. Koyun.
O vallahi mı lan? Lan insan bir kılıç yapar da giderdi lan.
Ben cahil yöntemlerle tanıdım.
Islak sopayla. Üç tane daha kes.
Neredesin lan?
Koyun kalmadı. <laughs>
Kaçtı mı koyun? Annesi babası önce ne yapsın ne yapacak? Yavrucuğum.
Kanka üç tane daha koyun. Orman çocuğu.
Oha! Öldü. Neredesin lan? Neredesin lan?
Aa, gençler Yağız'ın bilgisayarı o kadar iyi ki. Bilgisayar iyi.
Götür gider misiniz?
Nereye? Benim evim lan burası. İki tane daha ölür. O iş senin görevin. Sen istedin geziciyim diye. Gezici diye bir maden. Ya, maden. Maden dedim.
Arkadaşlar benim için aynı şekilde onun için de geçerli. Fark etmeyin.
Aa benim için de dedi. Za benim için de dedi.
Ben, ben evde beklerim, bana T P atarsın, tamam mı aşkım?
Asla yanına gelmeyeceğim. T P atarsan da seni öldüreceğim.
Niye?
Atma.
<laughs> Ya. Tamam arkadaşlar, sustum. Lan biraz sesli konuş.
Gizli.
Merhaba diye bağırmak. Arkadaşlar ee, şöyle yapacağım.
Koyun, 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 koyun.
Videolarıma başlarken merhaba arkadaşlar diyeyim başlayayım, yoksa selam arkadaşlar, Kırık Kalem'in yeni videosunun karşınızdayız. Ben Göktürk.
Yanımda Yağız var.
Yanımda Ca- e, Yağız var. E, Survival Games oynuyoruz diyeyim başlayayım, yoksa merhaba arkadaşlar, Kırık Kalem'in yeni videosunun karşınızdayız. Ben Göktürk, yanımda Yağız var. Survival Games oynuyoruz. Örneğin.
Oyunumuz var.
Oynamaz olaydım yarim, gözlerini yummaydım yarim, aşkı senle yaşaydım yarim, sevişip oynasaydım. Bir tek sevişip oynasaydım anladı kesin bak. Değil mi lan?
Ay. Hastayım.
Hastayım hasta.
Bak gerçekten hastayım.
Canım ister pasta. Evi yapıyorum sen hala bir koyun bulamadın ha.
Dört koyun buldum. Daha ne istiyorsun? Yumruğunu istiyorsan geride tat istiyorsan. Gel.
Çocuk. Ee, evet arkadaşlar, bir de şöyle bir şey karar verdik.
Evet.
Videolarda küfür etmeyeceğiz.
Evet.
Yine de inanmam sonsuz kopyaya gelip geçer okul dedikleri.
Bir yumurta geldi mi sana?
Kanka kafamı sıyırdı. O yumurtalarla ben tavuk yapacaktım.
Bye bye. Gerek yok. Omlet yapsaydın daha iyi. Bak falan. Ya yapma oğlum.
Tamam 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 canım az.
Neredesin ki ben lan?
Hadi gel.
Minecraft oynuyorum lan.
Kanka şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sen, e, ben uyuyacağım, sen serverdan çıkacaksın.
No, I don't go.
Gençler öldürüyoruz. No I just go to school dedi. O ne demekse.
Ya İngilizce zaten kötü. Dünya ne kötü derse İngilizce dersi.
Yok lan, en güzel ders.
Neresi güzel?
I was at home in the night. Oh yeah.
Bir yerim şişene kadar ağlamak istiyorum.
Now why?
How are you? How are you?
I text and you.
Oh yeah, oh yeah.
Mother.
Ee, bir dakika arkadaşlar. Aa, Peaceful'da oynuyormuşuz. Kanka aslında şimdi zorlayacak. Normalde oynuyoruz.
Koyun! Koyun!
Kanka koyun mu oğlum?
Koyun!
Helal be. Bütün koyunları sömürge. Yok sömürme, yazıktır. İki tane yeter.
Kafası kısıtmış.
Ha, onu da al. Tamam. Gel şimdi.
Koyun! Ya götür, hayır! Ya!
Ay bu kadar koyun yeter. Koyun cinayeti işleme bak. Sonra mahkemeye gidersin. on yıl hapis yersin.
Ya götür, ne güzel koyun bulmuştum ya.
Lan yeter bu kadar koyun.
Hayır, ben öldürmek istiyorum.
Hayır abi gel buraya, yatacağız.
Ya T P'lemek yok.
Lan zombiler gelecek.
Arkadaşlar maalesef ki Göktürk'ün bir T P'leme sorunu var.
Ölürsen hayatından gidecek ha.
Tamam gitsin. Oyuncular. Koyun gel buraya.
Arkadaşlar e, bir duyuru daha yapacağım. Skyblock'a başlayacağız.
Niye Skywars değil?
E, şimdi lan bu duyuruyu nereden biliyorsun diyecek Yağız. E, hiç bilmiyor. Ben şimdi uydurdum.
Evet, arkadaşımız kafadan uydurmada birincidir. Okul birincisi seçildi. Dünyada da üçüncü seçildi.
Oku o, başkanıyım oğlum ben. Artistin gibi sen.
Ya belli, herkes seni dövüyor.
Ne dövmesi lan?
Belli.
Ben bilerek dövülüyorum, yazıktır ağlarlar diye.
Tam ters olması lazım.
Okuldan kaçtım za.
Ben asla okuldan kaçmıyorum. Ben disiplinli bir
Ben asla okuldan kaçmam diyor. İki gün sonra. E, iki yıl sonra. Yedinci sınıfa geldiğinde. Anne okuldan kaçabilir miyim? Tamam kuzum.
Burası koyun cenneti. Bir de domuz.
Abi öldürme, yazıktır, günahtır ya.
Oha, bilgisayar öldü.
Hayır bence bilgisayar senden korkup kaçtı. Bu nedir lan dedi böyle. Bu ne lo dedi böyle. Aman tanrım dedim.
Sabah oldu, haberin olsun.
Sabah olmuş fikrim yok. Bu geceyi atlattık.
Bu ses neydi?
Ne sesi?
Korkuyorum.
Ne oluyor?
Korkuyorum.
Ne oldu? Kanka ne oldu?
Değişik bir ses geldi.
Söyle ben de korkayım veya güleyim.
Ooo, diye bir ses.
Söylemezsen söyleme.
Ne diyeyim? Öl. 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 Koyun tek tek de öldüğünü şey biliyor musun?
Kanka what the fuck? Kanka bak bir.
Tamam.
Teşekkür.
Ama şimdi ölmen lazım. Bana iskelet bakıyor. Bana kendini T P'le.
Kill çekerim bak kanka.
Go.
Bana para ver. <laughs> Çok pisliyim değil mi lan? Evimiz tatlı doldu mu?
Oo!
Bence kötü olur biraz da ben yavaş yavaş geliştiririm bu evi.
Bir de benim.
Kerimsi. Benim belam sensin. Aman tanrım dediğim merdiveni ben yaparım kanka.
Ay.
Sen yorulma.
Bana odun var.
Odun lav, lav.
Hadi hadi go to school.
Ona
Oha çok akıllı.
dört tane boşuna kalmasın orada.
Bari arkasındaki yatarız. Çok güzel bir yatak. Sana bayılıyorum.
Ben bunu dışarıya yapmam lazım dedim mi?
Hatta girme diye bir yazı da yazsanız. Ya odun ver hadi. Sıkıldım.
Niye lan? He.
Altı tane. Bir, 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 bir. Bir, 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 bir,
Hop.
bir tane daha var.
<laughs> Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Al kanka.
Tamam kendim yastık yapıp yatak yaparım.
Merhaba arkadaşlar, geri geldim.
Teknik bazı demeyi unuttum.
Demeyeceğim. Hep teklif biraz da yalanını.
Çünkü armadayım. Creeper amca! Gel çocuk yapalım.
Kanka takip ediyor. <laughs> Takip ediyor.
Gel çocuk yapalım. Adamın dibisi.
Toparla orayı.
Ay.
Evi dağıtmış.
İyi. İyi.
Evin bahçesinde gül diktiler. Kimler? Onlar.
Hayır. O. Sana bir hediye. Evlen benimle.
Evet aşkım, evlenirim ben seninle. Aşkım.
Canım az. Gitme. Yapma. Help me. Yapma Göktürk. Ay.
Allah'a emanet, Allah'a emanet ol. Evden ayrılma kanka. Ana.
Bir creeper geldi burayı patlattı.
Kanka.
Sonra da Osman dedi.
Adın Osman mı?
Hayır.
Bekle. Tepe lan.
Beni kendine tepele kanka.
Kanka uyumadık değil mi lan biz?
Tepele beni. Tepele beni.
Lan. Evin orada kayıp patladı değil mi?
Yo yo yakında değil. Kanka ev nerede?
Allah senin cezanı vermesin.
Oy eşyalarım. Eşyalarım.
on saniyem var buraya toplamaya.
Güllerim.
Güllerim.
Ay. Hmm. Buraya toplam koyun iş. Ama kolay.
Koyal mi? <laughs> Koyal dedi ya.
Ama arkadaşlar ilk önce eğlencemize bakmamız lazım. Mesela ben eğlenceli bir çocuk değilim. Çok eğlenceliyim.
Şu, şuradan iki tane fırın yapacağım. Videoyu bırakacağım.
Niye?
Bitireceğim videoyu. Slenderman çekeceğim.
Hep bir go to the school. Göktürk tamam. Düzelttim. Bir bak nasıl olmuş. Ama içinde kaldım.
Eğer düzelmemişse var ya.
Halkalı çalışması. Küreğimle değil.
Geliyorum ben şimdi oraya. Eğer düzelmemiş olsun.
Niye bitirmiyor?
Hadi bakalım, geliyorum ben oraya. Eğer bir düzenlenmemiş olsun.
Kömür buldum.
Bu ne lan?
<laughs> Çok güzel değil mi?
Hayvan ona attığım bir kumu bile kullanmış lan. Kaç kanka. Kanka kömür.
Hello guys. Ha ha ha.
Bak kesin kömür bulacağım. Ay kömür buldum.
Şimdi ben görmüştüm.
He tabi tabi. Hep ben bulurum zaten ben böyle şey. Sen bulamazsın böyle. Kapat düştüm.
Çünkü çok sapık görünüyordum.
Iron buldum.
Dahi.
Aç şurayı. Videoyu bitireceğim.
Hı.
Ne? Video durdu sanırım.
Yok.
Aynen durmamış. Ya kanka yapma şunu. Bak çocuk.
Seni seviyorum. I love you.
Bak çekil buradan.
Ayı amaç.
Ayu amaç ne lan?
Burada bir şey var. Aa, ne yapıyorsun? Yapma.
Neyi ben yapıyorum? Fırın yapacağım.
Suyun altına bir şey koyamıyorsun. Gitme seni müsteydim gözümde nursun muhtacım. Aa, believe I can fly. Aa, baby Eagle.
I believe I can fly.
Göko.
Ne oldu?
Seya.
Oha. Kanka.
Ha.
Where are you? <laughs> Ya. Kesin burayı.
I am from Turkey.
Abi.
Ben misafirim.
Hadi al şu oradaki yünü.
Aa! Hep bir.
Bekle vurma vurma bekle.
Bir daha vurursam oyundan çıkacağım.
Ya. Oha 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 oha. Fuck fuck
<laughs> Vurayım mı bir kez daha?
fuck.
İstersen bir kez daha vurayım.
No no I don't. No I don't. Go.
İtemlerim burada. Videoyu bitireceğim, gel.
Öldür beni, öldür beni, öldür beni.
Niye?
Öldür beni.
Niye?
Öldür. Öldür, öldür bak, öldür, öldür.
Gel lan sen kimi vuruyorsun?
Eşyalarımı al, tamam mı?
Niye?
Eşyalarımı al işte. Ya mal mısın?
Ne oldu?
Köy, köy gördüm. Öldür beni.
Alayım eşya.
Öldür beni.
Bekle alayım eşyalarını.
Bak burada elma var.
Gel. Gel.
Öldür beni. Ye. Hadi.
Sen ve kör göğmek. Kör göğmek. Çok güzel duruyor.
Kanka burada ya, bir şey gelmiş. Oha. Oha. Kanka burası.
Deneme çekiyorum.
Ya hayır. Ben biraz gezeceğim birazcık.
Videoyu kapatacağım hadi.
Ben birazcık iki dakika beklerim.
on saniye var oğlum. dokuz sekiz yedi altı beş dört
Oha, o da çok tatlı. Dur bari yumurtayla geleyim. Köy bulursa olan inanamazsın.
bana ne? üç iki bir.
Aa, senle bir anlaşma bebeğim.
Gel kanka. Bir, bir daha vur hadi, bir daha vur. Küçük küçük. Abi vurma hadi, bitireceğim videoyu. Ben vurma artık.
Abi.
Bir daha vurursam cidden sonra kapatacağım, video, videoda çekmeyeceğim.
Can. Can.
Allah'ım ya. T -t.
Za. Za.
Yoksun kanka.
Za. Za. Za görünmesin. Za görünmesin. Mudo. Oh, oh, fuck.
<laughs> Geldin kanka. <laughs>
Fuck.
Bir daha vuracak mısın? Bak kanka videoyu bitireceğim, gel.
How are you? How are you? Bye.
Fine thanks and you bitch.
Oy. Bak koşu yarışı yapalım gel. How are you?
Hadi kanka videoyu bitireceğim bir dakika. Time set.
Dur e, bir time set aynen. Çabuk diyecek. Burada kalkak. Hmm.
Sen burası benim yatağım.
Vay dost. Nasıl yatıyorsun sen yatak karşı? A S D A S D tire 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 boş.
Ya ne vuruyor?
Yes be, bir buçuk kalp kala. Vurmuyorsun tamam mı daha?
Seha.
Vurmak yok artık ya.
Hadi be.
O yemin ederim eğer bir tane item'ımı alırsan.
Chest'e koyacağım.
Kapatıyorum server'ı.
Chest'e koyacağım.
Chest'i yap, koyduğu yere bakar mısın?
Bir de bunu.
Biraz daha vardı.
Dur.
Soyun.
Bekle. Dıştan geliyor.
Tamam.
Çıplağım ya.
Hadi kanka videoyu bitiriyorum, gel.
Ayı ayı ayı. Seha.
Bir dakika. Orada bir şey. Aa! Oğlum nereden geliyorsun lan?
Slenderman, Slenderman, Magic and the Slenderman.
Gel hadi başlatıyorum. Kapıda biri var.
O kapı gerizekalı.
<laughs> Hadi kanka ben başlatıyorum. on saniyem var. dokuz sekiz yedi altı beş dört. Hadi kanka vurursan döverim.
Oh yeah.
Öyle yap hadi, öyle yap, öyle yap.
<laughs>
Öyle yap. Bittin lan. Kapatıyorum lan.
Ama sen öyle yaptın. Gel video bitirelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bitiriyoruz. Oh yeah, oh yeah.
Gel kanka.
Çanakkale geçilmez.
Lan. Şşş.
<laughs> Help me, help me.
Gel abi. Geliyor musun?
Oh God.
Tam bitiriyorum seriyi, bitiriyorum.
I...
on iki F on iki.
No, no, no. Ah! Ya suda bitirelim. Daha tatlı.
Tamam.
Ben böyle bitireceğim. Banyoda Kokuyoruz.
üç iki bir. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika, böyle bitmedi. <laughs> Böyle olmuyor.